Evet arkadaşlar, şu an D-Link marka bir switch'imiz arızalı olarak bize geldi. Hemen deniyoruz. Güç kablosunu takıyoruz. Taktık. Herhangi bir tepki yok. Zaten arkada da herhangi bir düğmesi yok. Şu an hiçbir ışığımız yanmıyor. Zaten çalışmıyor diye bize arızalı olarak geldi. Arkadaşlar bu switch'te iki vida güç kartının power soketinde söküm aşamasında, üç vida alt kapakta. Bu vidaları söküp bir arıza tespitine geçiyoruz. Evet arkadaşlar, vidaları söktük. Kapağımızı açıyoruz. Şimdi arkadaşlar e, zaten arkadaki güç kablosu giriş iki yüz yirmi giriş vidalarını da sökmüştük. Şimdi güç kartını söküyoruz. Çünkü burada bir kondansatörün arıza yaptığını tespit ettik. Bir kondansatör şiş duruyor arkadaşlar. Şu normal, bakın bu şiş. Bu vidaları da sökelim. Şimdi arkadaşlar yine e, almamız gereken tedbir, büyük kondansatör var bakın burada. Onun elektriğini boşaltmamız gerekiyor. Şöyle. Burada çarpılmamak için dikkat etmemiz gerekiyor. Bakın gördünüz. Elektrik yüklüymüş. Dikkat etmemiz gerekiyor bu hususlara. Şimdi bir daha deneyelim, ne olur ne olmaz. Heh. Şu an elektrik yükümüz boşaldı. Şimdi arkadaşlar şu soketi çıkarırsak daha kolay müdahalede bulunuruz. Şimdi bakıyoruz. Kaça kaçmış. Onu tabi evet. on volt bin mikrofarad kondansatörümüz. Bu da aynısı zaten. İkisi de eşdeğer birbirine. Bunu sökeceğiz. Temin edip e, montajını gerçekleştireceğiz. Evet arkadaşlar. Kondansatörümüzü, sıfır kondansatörümüzü temin ettik. Şu anda arızalı olan parçayı sökeceğiz. Bakalım kaç saniyemizi alacak. Evet. Bunu söktük arkadaşlar. Şimdi şöyle yine bakın. Şurası eksi yönü. Şuradaki çizgiye gelecek şekilde şöyle oturtturuyoruz. Sonra bacakları biraz açabiliriz, daraltabiliriz arkadaşlar duruma göre. Bakın şöyle. Zaten şu taraf lehimi kapalı. Diğer tarafta lehim kanalı açık. Öncelikle buradan değdirirsek zaten kondansatörümüz oturur ve oturdu. Şu an uçlar tamamen çıktı arkadaşlar. Uçları yan keskiyle keseceğiz. Kesmeden önce şu diğer ucu da lehimleyelim.
Evet. Lehimlerimiz pastalı. Şimdi kestik. Keserken devreye sıçramaması için ters yönlü tutalım şeyleri. Ee, kartı devreye değmesin. Şurada bir açıklık gördüm arkadaşlar. Oraya müdahale edeceğim. Montaja geçiyoruz. Bundan sonra çok kısa bir işlemimiz kaldı. Aslında bu güç adaptörümüz, güç kartımız. Bunu yuvasına oturtturduk mu işimiz tamamdır. Videoyu çok fazla durak, duraklatmadık arkadaşlar. Bir monitör tamirinin ne kadar süreceğini az çok tahmin edersiniz. Evet arkadaşlar, yanlış e, söylemiş olabiliriz. Switch'imizi şu an topluyoruz arkadaşlar. Şöyle. Evet arkadaşlar, parça burada. Ee, biraz büyük geldiğinden o tarafa vida atmayacağız. Önemli değil. Zaten iki vida buradan tutuyor. Çok mühim değil yani. Bir vidayı atamayacağız. Çünkü sonradan temin ettiğimiz kondansatör daha büyük. Evet arkadaşlar, şimdi hemen bir deneme yapalım. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi artık lambamız yanıyor. Switch'imiz faal bir şekilde çalışıyor. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Abone olmayı, beğenmeyi unutmayın.